Boynunda biraz üşütü var. Ayın arkası olunca ısınıyordu. Kaygan buz kütlesi.
Denizli'mize kar yağdı. Çok nadiren yağıyor zaten, çocuklarımız da hasret kalıyor. Kar yağdığı esnada parkta çocuklarla beraber küçük bir kardan adam yaptık. Hani tam da tamamlayamadık. Sonra parkta çocuklar dağıtmasın diye kardan adamı evimizin önüne getirdik. Daha sonrasında aracın üzerine koyduk. Orada biraz daha işte düzelttik. Burnunu taktı çocuklar falan, biraz eğlendiler. Daha sonra telefondan, kameradan kontrol ederken kardan adamın yerinde olmadığını fark ettik. Daha sonrasında işte geriye dönüp görüntüleri incelediğimizde kardan adamı götürdüklerini gördük. Çocuklar tabii biraz kırıldılar, yani ilk gördüklerinde biraz üzüldüler. Ya arkadaşlar geliyor, gençler kardan adamı fotoğraf falan çekiyorlar. Herhalde çok beğeniyorlar yani, <laughs> bırakamıyorlar bir türlü. Hatta kardan bebek diyebiliriz, biraz daha küçüktü. Kucaklayıp götürüyorlar daha sonra. Yani karlar erimeye devam etti tabii gündüz olunca. Geriye de kardan adamdan bir tek bu kalmış geriye. <laughs> Bununla kar yağarsa tekrar kardan adam yapmayı düşünüyor çocuklar. Tam burada duruyordu. Buradan kucaklayıp götürmüşler artık.
Kesin azıcık
İçine taş koymuş.
Ya. Bana ne?
Emniyet güçlerini çağırdık.
En büyük karı kim ister?
Ne yapıyoruz buna şimdi havan mı? Tabii canım. Valla. Değişik bir şey oluyor mu? Yani maksat yarın yani. Bana bir ses getirebilir.